Herkese yeni bir günden merhaba. Ben Gizem, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, videoyu hala Samsun'da devam ettiriyorum. Ee, birkaç gündür zaten video çekiyorum. Ee, baktım biraz uzun olacak gibi dedim. İkinci videoya başlatayım. O yüzden bugün yeni bir video başlattım. Böyle sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra biz Yaren'le hazırlandık. Şu an sahile indik. Ee, annemle ablam da daha sonradan bizim yanımıza gelecek. Bugün hava dünden daha da güzel. O yüzden hemen biz Yaren'le dedik inelim. Böyle şimdi biraz sahilde yürüdükten sonra kahve içmeye gideceğiz. Hava da o kadar güzel ki yani yaz havası gibi değil mi Yaren?
Aynen, çok güzel.
Bir tık daha sesli konuşman lazım.
<coughs> Hastayım.
Evet. Böyle şimdi biraz yürüyelim, sonra bir yerde oturup kahve içeriz diye düşündük. Böyle. Sahilde gösterelim mi?
Gösterelim.
Bunlar kullanılıyor. Bu yüzden daha yumuşak. Latte'den bir tık sert ama Americano'dan yumuşak.
Tamam, evet olabilir.
Sıcak.
Soğuk.
Soğuk. Soğuk.
Bence az buzlu yap.
Evet, biraz az buz olsun.
Değil mi? Ben ne yapsam?
Sen hiçbir şey içmezsin. Meyveli mi normal mi?
İsminizi rica edeceğim.
Yani.
Sütlü filtre kahve içeceğim.
Sıcak.
Hı hı. Şimdi geldik, kahvelerimizi aldık. Ben böyle sütlü filtre kahve aldım. Biraz da fotoğraf çekindik. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. İçerken de fotoğraflarımıza bakacağız. Belki e, Reels falan da çekerim. E, en azından burası çok sakin olduğu için daha rahat çekerim diye düşünüyorum. Böyle.
Gözlerle koyalım.
Gözler kalbin aynasıdır yavrum.
Gözler yalan söylemez.
<laughs> Ama bunlar öyle yılan ki.
Bak bunu en sona koyabilirsin. En başa şu.
Ay, bu mu öbürü mü? Şu mu? Bu bence.
Şu mu?
Bu da güzel.
Şu şu. Bu bir.
Tamam, önemli değil. Bu dört mü? Bu da her türlü dört.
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 Aynen bunlar.
Evet. E, düzenleyelim. Yarişim.
Şu an nasıl gidiyor hayat?
Çok iyi.
Yarişimle bugün salı, çarşamba da birlikteyiz ama artık perşembe günü ben, e, Semra annelere geçeceğim.
Evet.
Recep de Batum'dan gelecek o zaman. Öyle olduğu için de böyle son zamanlarımız. Ama siz de zaten biliyorsunuz Yaren her fırsatta bize geldiği için <laughs> asla son değil.
<laughs> Uzun süreli.
Uzun süreli bir son olmuyor. Ee, ilk tatilde hemen, e, plan yapıyor, değil mi?
Aynen.
Yani hani yakın, e, tarihte yine Yaren'i görebilirsiniz bence. Böyle. Bu arada, e, Yaren'le bizi çok benzetiyorlar. Bilmiyorum öyle mi ama.
Çok benziyor.
Bakalım. Evet.
Ben ilk başta benzetmiyordum ama artık bence de benziyoruz.
Evet.
Bazen fotoğraflarını çekince
Mesela, e, geçen ablamla biz bir kaş alımı muhabbeti vardı. Yani kaş alıyordu ablam, benim kaşımı alıyordu. Yaren de bizim fotoğrafımızı çekmiş. <laughs> Benim kaşımdan sonra Yaren'in de kaşını aldı. Sonra Yaren zannetmiş ki, yani sonradan fotoğrafa baktığında telefonunda, e, Gizem benim fotoğrafımı çekti demiş. Ama tam tersi oradaki, e, fotoğrafı çekilen benim. Yani beni kendisi zannetmiş. Yani ben mesela gerçekten ben de benzetiyorum. Yani bazı şeylerimiz özellikle, e, saç pozlarımız çok benziyor.
pozlarımız falan aşırı benziyor. Evet.
Bir kere ben okuldayken Yaren'e anlık bir fotoğraf attım. Yaren diyor ki açar açmaz diyor, e, kendim zannettim diyor. Yani hani bilmiyorum, biz de artık
Hayır, saç yapılarımız da aşağı yukarı genelde aynı.
aynı olduğu için artık ben de çok benzetiyorum yani. Bence de çok benziyoruz.
Bence de.
Öyle. Biz mutluyuz ama.
Evet.
<laughs> Böyle. Şimdi biz kahvelerimizi içelim. Bir yandan fotoğraflarımızı düzenleyelim. Ee, Instagram'a atalım. Gerçi sen bugün atmayacaksın. Da dayanamayacak, <laughs> dayanamayacak gibi duruyor yani.
Belli olmaz.
Evet, belli olmaz. Böyle yani. Annemle ablam da geldi. Buradalar, göstereyim. El sallayın. Kahvemizi içtik. Bayağı oturduktan sonra şimdi eve geldik. Biz Yaren'le sonra yürüyüşe gitmiştik. Annemler de, e, markete falan uğrayacaklardı. Şimdi yürüdük geldik ama annemler hala gelmemiş. Şimdi aradılar. Onlar markettelermiş. Biz kapıda kaldık Yaren. Ama, e, gelirler diye düşünüyoruz. Şimdi işte kapının önünde bekleyeceğiz bakalım. Böyle. Sonra da annem yemek yapar. Biz de yeriz. Değil mi Yaren?
Evet.
Biz şimdi eve geldik. Anne ne yapıyorduk akşama?
Garnitürlü pilav.
Garnitürlü pilav yapacağız. Tavuklu garnitürlü. Şimdi annem havuçları doğramaya başladı. Sonra da ben tavukları e, halledeceğim. Böyle garnitürlü pilav yapacağız.
İlk ne yaptım? Pirinci ıslattıktan sonra ayrı bir tencerede kavurdum yağsıyla, tuzuyla.
Pirinci kavurdun.
Evet, onu aldım bir başka bir kaseye.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra tavuğu soteledim.
Evet. Burada zaten tavuğumuz.
Evet, soteledikten sonra biraz yağ, biraz pul biber, biraz karabiber ve biraz kekik ilave ettim.
Tamam.
Şimdi haşlanmış olan bezelyeyi ve pirinci seriyorum.
Pirinci değil o.
Şeyi, havucu.
Şeyi, havucu. Serdik.
Evet. Ee, kavurduğum pirinci de üzerine.
Pirinci.
Bunu serdikten sonra üzerine kaynamış suyu ilave edip göz kararı, ben ölçmüyorum.
Tamam. Altını kısıyoruz.
Kaynayınca altını kısacağım. Pişecek.
Garnitürlü pilavımız hazır bu şekilde. Şimdi dinlendikten sonra yemek kısmına geçeceğiz artık. <laughs> Şimdi kayda aldım. <laughs>
<laughs> Müziğin sesini duymayanlar dans edenleri deli sanıyorlar.
Tamam, bu kadar tantana yeter.
Acıktım ya.
<laughs> Herkese günaydın arkadaşlar. Günaydın demem biraz geç oldu. Ama şimdi dışarı çıkıyoruz. Hazırlandık. Hemen bir kamerayı açmak istedim. Böyle günaydınlaşmak istedim. Aslında tünaydın. Ee, kahvaltı yaptıktan sonra biz biraz oturduk, dinlendik. Şimdi de hazırlandık. Ablam, ben, Yaren. Üçümüz birlikte kahve içmeye gidiyoruz. Tabii ki sizler de benimlesiniz. Yine hava muhteşem. Ee, hava da güzel olunca açıkçası çok evde durasımız da gelmiyor. Şimdi ablam indi. Yaren'le de biz hemen e, iniyoruz. Yaren. Turistler hazır. <laughs> Böyle ilk kez saçımı böyle ben yukarıdan böyle topladım. Ee, yani hani güzel oldu gibi ama bakalım, bilmiyorum. <laughs> Şimdi o zaman artık da çıkabiliriz bence. Kombinimde müsait olduğum ya da boydan ayna gördüğüm bir vakitte hemen size göstereceğim. O zaman hadi gelin günü başlatalım. Şimdi biz Ömür Evlerinde Meşk'e geldik. Burası çok beğendiğimiz bir yer. Ee, en azından ben gelmişken buraya da uğramak istedim. Ee, şimdi ablamla Yaren bir iki fotoğraf çekinecekler. Onlar fotoğraf çekinirken ben de hem size mekanı gezdirmek istedim. Ee, hem de e, kamerayı da açmak istedim. Ee, Ablam burada fotoğraf çekiniyor. Yaren de burada. Böyle dışarı kısmı da çok güzel. Böyle biraz oturduktan sonra dışarıda çıkarız diye düşündük.
Sonra bakarız seçelim yani. Bir iki tane çıksa yeter zaten.
Ya mesela insanlar saçma sapan şeyler de yazıyor oluyor yani.
İnsanlar saçma zaman.
Ay.
Mi yoksa gri mi?
Beyaz olsun. Hayır, beyaz siyah. Beyaz. Şimdi bir Türk kahvesi söyledim. Manzaraya karşı içeceğim yani. Çok keyifli, çok. <laughs> Ya hayır, o kadar çok keyif aldım ki keşke anlatabilsem, duygularımı buraya gösterebilsem.
Yo, niye ne alaka?
Biz şimdi eve geldik. Ablamın da kargosu gelmiş. Hazır o paketi açarken dedim ki ben de hemen videoyu açayım. Sizlere de göstereyim. Ne aldı hiç bilmiyorum. Ee, birlikte göreceğiz. Şimdi paketi açarken de birlikte bakalım istedim. Şu kamerayı sabitleyeyim, buraya koyayım. Kaç gün önce sipariş verdin?
Geçen hafta.
Hmm.
Ay bence çok güzel.
Oo, çok güzel.
Oo.
Gösterelim. Böyle bir şort etek değil mi bu?
Hı hı.
Şort etek.
Yırtmaçlı şöyle şurası.
Evet, çok güzel. Kodunu da göstereyim. Bu şekilde.
Herkes almasın. <laughs>
<laughs> Kodu da bu şekilde. Evet, çok güzel ama çok güzel bir kombin olur.
Şey be- bedeni olur değil mi ya?
Zaten kombin yapıp aldın.
Bilerek biraz daha büyük mü sence?
Hayır hayır, small bence tam.
Small da şey X small şeye çıkıyor böyle üstte.
Yok yok, dur bunu alayım ben. Onu da gösterelim.
Da böyle bayağı kışlık bir
Böyle. Ay çok güzel. Adım çok güzel, baksanıza kazak.
Değil mi?
Çok güzel.
Biraz kışlık bir kazak.
Ama zaten kıştayız.
Aynen.
Ay bu da çok güzel. Ablam bana hediye almış. Ben de birlikte açmak istedim. Şimdi birlikte açalım. Böyle. Böyle bir siyah tişört almış. Gerçekten çok güzel. Ee, özellikle de okulda giymek için de e, çok çok iyi olur diye düşündüm. Çok beğendim. Ee, tam böyle basic bir parça. Çok da rahat ve çok kullanabileceğim bir şey. O yüzden çok güzelmiş gerçekten. Yeni sezondan almış. Böyle. Çok tatlı. Duştan çıktım. O kadar iyi geldi ki hemen böyle bakımlarımı falan yaptım. Ee, dedik ki Yaren'le de kahve içelim. Ee, kahve içeceğiz şimdi. Yaren yapmaya başladı kahveyi zaten. Sonra da YouTube'dan bir şeyler izleriz muhtemelen. Böyle hadi kahveyi yaparken ben bir de çekeyim dedim.
Bugün son günüm benim artık. Yarın Recep gelecek. Sonra beni alacak. Oradan da biz Semrani'ye geçeceğiz. Sonra da yarın kaçta? dört ellide, gece dört ellide de uçağımız var zaten. Öyle sonra da muhtemelen gece havalimanına geçeriz. Sonra da artık tabii ki evimize dönüş vakti. Tatilin bitmesine de çok az kaldı. Ee, iki gün kaldı yani cum-, e, eve gittikten sonra. Ee, işte valiz boşaltma, kıyafetleri ütüleme, yerleştirme derken muhtemelen hafta sonumuz da böyle geçer. Ee, güzel bir tatil değil. Yani hani benim genelde, e, kardeşlerimle geçirdiğim, işte annemi gördüğüm bir tatil oldu. O yüzden çok keyifliydi. Tabii ki artık eve gittiğimizde okul açılacak. Hani temponu, tempomuz, rutinimiz devam edecek.
Sonra sodanı bana ben yaptım olmasın ha.
Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi limonlu soda yaptık Yaren'le birlikte. Limonlu soda içeceğiz. Günaydınımız bu şekilde başladı. Daha canımız kahvaltı istemediği için kahvaltı yapmayacağız. <laughs> Böyle işte. Şimdi bunu içtikten sonra Yaren'le maske yapmayı düşünüyoruz. Bakalım fikrimiz değişmezse maske falan yapacağız. Çünkü bugün kamerayı da oynatıyorsun.
Hı.
Çünkü bugün benim son günüm. Yani bugün gideceğim öğleden sonra muhtemelen. O yüzden de en azından maskeye vakit bulamadık dün gece. Bugün yapalım gitmeden diye düşündük. Yani gün bu şekilde başladı. Sodamızı içerken bir yandan da dedik ki maskemizi de yapalım. Ay bari çok güzelmiş. Neyse.
Ne?
Şu televizyondaki.
Ha.
Şimdi ben bunu bir açayım. Bakalım bakalım. Hatırlıyorsanız bunu birlikte almıştık. Watsons'tan. Tövbe yarabbi. Yaren de burada da kamerayı çeviremiyorum çünkü ellerim çok ıslak.
Ay maskeyi yırttım mı biraz?
<laughs> Yaren yavaş yavaş açsana.
<laughs> Sabrım yok.
<laughs> Sabırsız. Oo, şimdi bu sop soğuk. İhtiyacım olan o soğukluk şu an bu. Evet. Aynasızız ama neyse.
Aynen mısın? Aynen nasıl?
Aa, Yaren çok soğuk.
<laughs>
<laughs> Dondum. Dondum. Kaloriferi yükseldi. <laughs> Ay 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 ay. on beş dakika diyor. Benim telefonum şarjda. Sen dakika tutar mısın?
Ben şunu bir açayım da.
<laughs> Şimdi maskeyi çıkardım. Bayağı da nemlendirdi. Şimdi hemen saçlarımı yapacağım. Sonra da zaten Yaren'le birlikte kahvaltı yaparız. Kahvaltımızda da muhtemelen tost var. Tost yaparız diye düşünüyorum. Böyle ablam sporda zaten. O da kendi kahvaltı yapacak. Biz Yaren'le yalnızız o yüzden. Saçlarımı yaptım. Gerçekten kendime geldim. Ee, sonra da güneş kremi sürdüm. Ee, ve yüzümü hallettim. Zaten bugün makyaj yapmayacağım. Çünkü bir daha çıkartmakla falan uğraşmak istemiyorum. Ee, en azından gerçi güneş kremimi her türlü çıkartacağım ama olsun. Yani bir makyaj çıkartmak var, bir güneş kremi çıkartmak var. O yüzden e, bugün böyleyim, makyajsızım. E, saçlarımı yapınca zaten gerçekten kendime geldim. Hemen on dakikada hallettim. Şimdi artık acıktık. E, ablam kendisi yapacağını söylemiştim kahvaltıyı. O sporda hala. E, o yüzden de Yaren'le birlikte şimdi tost yapacağız. Tost hazırlayacağız. Öyle yani zaten e, canım hiçbir şey istemiyor. <clears throat> Biraz midem rahatsız. O yüzden de en azından aparatif tost iyi olur diye düşündüm. Bugün de hava şansımıza çok güzel. Sabah bir böyle sekiz gibi Yaren'le uyandık dedik. Bugün hava kötü gibi. Ama e, sonradan açtı. Hiç yani kötü değil şu an. Çok güneşli. Evet.
Var ya.
Hı hı. Tamam, ayarla. Nasıl?
Bir full o iki köşe.
Gideceğiz. E, tatile giderken anahtarımızı onlara bıraktık. İşte evde herhangi bir şey olmak durumuna karşı. Biliyorsunuz tatilden döndüğümüzde şartel atmıştı elektrikler gittiği için ve buzdolabındaki her şey çöp olmuştu. Ev buz gibi olmuştu. En azından sadece bir kontrol etseler bile bize yetecek. Cumartesi günü taşınıyor onlar da. Gerçekten güzel oldu böyle. Ee, özellikle bizim
Evde oturduktan sonra dedik ki Yaren'le son kez bir deniz havası alalım dedik. Ve böyle çok da sıcak olduğu için böyle canımız soğuk içecek de istedi. Dedik hem Starbucks'ta da e, bir şeyler içeriz diye düşündük. Şimdi zaten eve çok yakın olduğu için hava da güzel. Üstümüze de kıyafet, mont tarzı bir şey almadık. Şimdi gidiyoruz.
Biraz orada oturacağız. Zaten Recep de gelir muhtemelen bir, bir saate. Hatta eğer oturmaya devam edersek Recep de Starbucks'a gelir, söylerim. Ay hava o kadar ne kadar güzel. Şimdi gö- Biz Yaren'le biraz yürüyüş yaptık. Sonra da bir yere oturduk. Şimdi Recep de aradı. Recep de geliyormuş. Ee, onu bekliyoruz. Çok gürültülü bir ortam. O yüzden biraz bağırarak konuşuyorum. Ee, umarım sesim geliyordur. Zaten müzik de olduğu için e, telif yememek için fazla konuşamayacağım. Sadece söylemek istedim. Ee, böyle sahil kenarında bir yere oturduk. Manzarayı da göstereyim. Ee, ne kadarını gösterdim bilmiyorum ama çok güzel bir deniz manzarası var. Böyle e, Recep geldikten sonra da siparişlerimizi vereceğiz. Arkadaşlar en son sizi sanırım Samsun'da bırakmıştım. Sonra da e, Semra annelere geçtik. E, dört ellide de uçuşumuz var. Şimdi saat de dörde geliyor. Biraz sessiz konuşuyorum <laughs> çünkü neden öyle konuşuyorum bilmiyorum. Sabaha karşı herhalde olduğu için mi? <laughs>
Yok, çarşamba havaalanı küçük ve herkes sessiz.
Evet, çarşamba havaalanı çok küçük ve herkes de çok sessiz. O yüzden benim sesimi yükseltmem demek, dikkat çekmem demek. O yüzden hiç dikkat çekmek istemiyorum. Böyle şimdi dediğim gibi saat dörde geliyor. Muhtemelen bir on on beş dakika sonra alımlar başlar. dört ellide de zaten uçuşumuz var. Böyle şimdi onu bekliyoruz. İşte geçtik güvenlikten falan. Recep'le oturduk. Saatimizin gelmesini bekliyoruz. Sonra da zaten eve geçeceğiz. Bu tatil bu kadardı. Ee, bence çok keyifli geçti. Şimdi biz uçağa bindik. Recep.
Bari biz derken beni de göster.
<laughs> Şimdi biz uçağa bindik. Ee, işte hazırlıklar yapılıyor. Aşkım biraz şöyle benim hani çok havadayız.
E tamam. Bana ben saçım görünüyor.
Ee, hazırlıklar yapılıyor. Muhtemelen bir on on beş dakikaya da artık uçuşa geçeriz diye düşünüyorum. Böyle.
İyi.
Videoyu burada kapatmayın. <laughs> Ben videoyu bir yerde kapatacağım neyse. Benim için çok güzel birkaç gün geçti. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Günlük hayatımda yaşadığım şeyleri zaten sizinle paylaşıyorum. Ve böylelikle zaten videonun daha devamı da gelecek. O yüzden bana destek olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.